Bu nedir bilmeyiz Biz dağların elleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik ben çemle ezerim Her yerde ben varım Amada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima hazır Hazır, daima hazır Türk askeri Mehmetçik Türk askeri Allah Mehmetçik Allah Vatan Mehmetçi, uğruna Can alıp Can verenlerin şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Bu şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin Bu şehitler aşkına Bu sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar Vatan toprağı için biz canlı yüzünü yakacağız İnsan büyür beşikte mezarda yatmak için Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda Arşı açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya korkma Sönmez bu şafak. Yüzler rastlanacak Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak Her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Gerisi teferruattır Söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm Bir yere. ezan inmez Bayrak inmez Şehitler ölmez Vatan